Erciyes Üniversitesi'nde de benim gördüğüm, tabii bildiğim üç yüzden fazla hemşire ihtiyaç var. Şu anda Erciyes Üniversitesi'nde benim zannıma göre, yani bildiğim bir şey var ama tam e, afiş olmamak için <laughs> söylemek istemiyorum. dokuz yüz yetmiş beş tane şu anda çalışan hemşire var. bin üç yüz civarında hemşire ihtiyaç var. üç yüz yirmi beş hemşire ihtiyaç var. üç yüz yirmi beş hemşire bir doktor kadar kıymetli, yani doktor kıymetli ama hemşire de işin açıkçası hastaya tatbiki sırasında çok önemli görev ifa ediyor.
Elbet, elbet. Tabii.
Bu konuda girişimde bulunmak lazım. Yani bu konuda hemşire e, İstanbul konusunda girişimde bulunması gerekiyor. Peki niye girişimde bulunuyorsunuz? E, talep gelirse hepsini değerlendiriyoruz. Yani kapı kapı gezmeye hazırız. Buradan da alenen söylüyorum yani. Biz e, aldığımız duyumlar çerçevesinde Erciyes Üniversitesi'nin bu hemşire konusunu halledebilmesi için, şey, hallettiği zaman muhteşem bir ivmelenme olacağını görüyoruz.
Stajyer hekim, hemşire, hekim, her şey eksik.
Çünkü hekim, e, hekimdeki olay biraz farklı. E, Kayseri'yi şöyle düşünmek lazım. Mesela Kayseri'nin birkaç tane markası var. Kayserispor bu şehrin markası değil mi?
Elbet.
Evet. Erciyes Üniversitesi de markası.
Tabii ki.
Erciyes Üniversitesi markası nereden geliyor? Hatırlarsınız eskiden Hacettepe derlerdi. Dolmuşlar vardı. Nereye gidiyor? Hacettepe yazar dolmuşun üstünde. Hacettepe diye bilen, bilen bir kesim buraya olan güveni çok yüksek. Bir de şehrin merkezinde kaldığı için bence ne yapıp yapıp Erciyes Üniversitesi ile kol kola girip buradaki hasta, doktor, hemşire, gerekirse hasta bakıcısı, özellikle orada bir yapay zeka çalıştırmak lazım. Kaç tane ihtiyacımız var?
Yapay zekayı hep nedense şehir hastanesine doğru çalıştırıyoruz. Orada da garip bir düzen var da onu şimdilik netleştirmediğimiz için programda söylemiş olmayalım.
Orada biraz, evet, Rektör Bey'le de geçen gün konuşurken şunu söyledi. Dedi ki e, biz bu pratisyen şey asistanlar öncelikli olarak şehir hastanesine tercih ediyor. Hemşireler işte yoğunlukla ilk tercih oraya gidiyor. Sebep, Erciyes Üniversitesi'nde çalışanların aldığı ücretle şehir hastanesinde çalışanların aldığı ücret çok farklı.
Bundan kaynaklanıyor.
Şehir hastanesi yüksek ücret aldığı için öncelik oraya yöneliyor dedi. Buradaki e, ücret eşitsizliğinin giderilmesi adına da e, gerçekten böyle sekiz yüz bin tane hemşire ihtiyacı doğacak kadar iş büyüdüyse, kriz hale geldiyse e, buradaki fiyat adaletsizliğine, ücret adaletsizliğine de bir milletvekili olarak sizin yine müdahaleniz gerekiyor gibi gözüküyor.
Ama burada şöyle bir şey var. Sorun her zaman devam etmez. Doğru çözüm yolları bulunursa
Kökten çözülür.
kökten çözülür. Ama sorun var diye de bertaraf edilemez. Bununla alakalı eğer Erciyes Üniversitemiz bir talebi varsa biz buradayız. Bir alo der.
Talep olmadan da ortaya düşmenin bir anlamı yok diyor Sayın Vekilim.
Ee, ama